Soru bir. Aşağıdaki tabloda bazı sıvıların sıcaklıkları ve bulundukları yerler belirtilmiştir. Buna göre sıvılarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Kaynama noktaları arasındaki ilişki üç, bir, iki şeklindedir. Kaynama noktası üç şeyden etkilenir. Moleküller arası çekim kuvveti, dış basınç, dış basıncın büyük olduğu yerde kaynama noktası fazladır. Ve sıvının safsızlığı. Tuzlu su saf suya göre kaynama noktası daha fazladır. Tabloya da baktığımız zaman sıcaklık aynı olduğu için sıcaklığın bir etkisi olmayacak. İzmir deniz seviyesinde bulunduğundan dolayı dış basıncı Ankara'ya göre daha fazladır. Dış basıncın büyük olduğu İzmir'de kaynama noktası daha büyüktür. A seçeneğindeki kaynama noktalarını karşılaştırdığımızda üçüncü kabın tuzlu su olması, deniz seviyesinde olması, yani dış basıncın Ankara'ya göre daha büyük olmasından dolayı kaynama noktası yüksektir. bir ve ikiyi karşılaştırdığımızda her ikisi de saf sudur. Dış basıncı büyük olanın kaynama noktası büyüktür. İzmir deniz seviyesinde olduğu için dış basınç fazladır ve kaynama noktası yüksektir. A seçeneği doğrudur. yirmi santigrat derecedeki buhar basınçları arasındaki ilişki iki, bir, üç şeklindedir. Buhar basıncı kapalı kapta ölçüldüğü için dış basınçtan etkilenmez. Moleküller arası çekim kuvveti, sıcaklık ve safsızlık. Tuzlu suyun kaynama noktası saf suya göre yüksektir. Buhar basıncı ise saf suya göre daha düşüktür. Bu durumda dış basınçtan etkilenmeyeceğine göre bulundukları yerin bir önemi yok. bir ve ikinin buhar basıncı her ikisi de saf su olduğu için birbirine eşittir. Tuzlu suyun buhar basıncı saf suya göre daha düşüktür. B seçeneği yanlıştır. yirmi santigrat derecedeki buharlaşma hızları arasındaki ilişki. bir ve ikinci kaba baktığımız zaman her ikisi de saf sudur. Dış basınca göre dış basıncın fazla olduğu İzmir'de buharlaşma hızı daha yavaştır. Dış basıncın daha düşük olduğu Ankara'da buharlaşma hızı daha fazladır. iki büyüktür bir. C seçeneği doğrudur. Kaynama sırasındaki buhar basınçları arasındaki ilişki bir eşittir üç büyüktür ikidir. Kaynama sırasında buhar basıncı dış basınca eşittir.
Yani aslında soruda dış basınçlarını karşılaştırmamızı ister. bir ve üç İzmir'dir, deniz seviyesindedir ve bu dış basıncı daha yüksektir. Ankara daha yukarıda olduğu için dış basınç Ankara'da daha düşüktür. bir ve üç eşittir, ikiden büyüktür. D seçeneği doğrudur. Bulundukları ortamın dış basınçları arasındaki ilişki bir büyüktür iki. İzmir deniz seviyesinde olduğu için dış basıncı daha büyüktür. E seçeneği de doğrudur. Birinci sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Soru iki. Şekildeki üç özdeş kaba aynı sıcaklıkta eşit kütlede X, Y ve Z sıvıları konulduğunda sıvı yükseklikleri sırasıyla on santim, beş santim ve on beş santim oluyor. Bir süre sonra sabit sıcaklıkta sıvı seviyelerinin eşit olduğu gözlendiğine göre yargılarından hangileri doğrudur? Öncelikle yoğunluklarını karşılaştıralım. Yoğunluk kütle bölü hacimdir. Eklenen maddelerin kütleleri aynı olduğu için hacmi büyük olanın yoğunluğu küçüktür. Hacmi büyük olan Z sıvısının yoğunluğu en küçüktür. Daha sonra X sıvısı, hacmi en küçük olan Y sıvısının yoğunluğu en büyüktür. Birinci öncüle bakalım. Z'nin kaynama noktası en yüksektir. Sabit sıcaklıkta sıvı seviyelerin eşit olduğu gözlemlenmiş. Öyleyse burada buharlaşma söz konusu. Buharlaşma hızını karşılaştırabiliriz. Madde miktar olarak en fazla olan Z, seviyenin eşitlenebilmesi için en fazla buharlaşanın olması gerekiyor. Buharlaşma hızı en büyük olan Z, daha sonra X, miktar olarak en az olan Y olduğu için buharlaşma hızı da en az Y'dir. Moleküller arası çekim kuvveti ne kadar fazlaysa buharlaşma hızı da o kadar düşüktür. Y'nin buharlaşma hızı düşük olduğu için öyleyse moleküller arası çekim kuvveti Y en fazladır. Z buharlaşma hızı çok yüksek olduğu için moleküller arası çekim kuvveti en düşüktür. Moleküller arası çekim kuvvetinden kaynama noktasına geçelim. Kaynama noktası ne, moleküller arası çekim kuvveti ne kadar güçlüyse sıvımız o kadar yüksek sıcaklıkta kaynar. Kaynama noktalarını karşılaştırdığımızda Y büyüktür, X büyüktür. Şuraya Z diyelim.
Z. Öncülleri okuyalım. Z'nin kaynama noktası en yüksek değil, en düşüktür. Yanlış. Y'nin moleküler arası çekim kuvveti X'ten büyüktür. Doğru. X'in öz kütlesi Z, Z'ninkinden küçüktür. Hayır, büyüktür. Yanlış. İkinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Soru üç. Aşağıda verilen katılardan hangisinin genel özellikleri diğer dördünden farklıdır? Katılar, kristal katılar ve amorf katılar diye ikiye ayrılır. Elmas, kuru buz, naftalin ve sofra tuzu kristal katılardır. Daha düzenli istiflenmiştir. Mum ise amorf katıdır. Daha düzensizdir. Üçüncü sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Amorf katı olduğu için. Soru dört. Gliserin bileşiğinin yapısında şeklindedir. Gliserin bileşiğinin viskozitesi aynı koşullarda saf suya göre daha yüksektir. Bunun nedeni niceliklerinden hangileridir? Viskoziteyi etkileyen faktörler sıcaklık, moleküler arası çekim kuvveti, moleküler arası çekim kuvveti ve M A diyebiliriz. Yani mol kütlesi. Koşullar aynı olduğu için sıcaklığın burada bir etkisi yok. M A'sı büyük olanın aynı koşullarda M A'sı büyük olanın viskozitesi büyüktür. O zaman mol kütlesi etkilidir. Moleküler arası çekim kuvveti, yani tanecikler arası çekim kuvveti. Saf suda hidrojen bağları etkilidir. Gliserinde de hidrojen bağları etkili, etkilidir. Fakat gliserinde hidrojen bağ sayısı daha fazla olduğu için viskozitesi daha yüksektir. Öyleyse ikinci öncülümüz de doğrudur. Öz kütlenin viskozite ile bir alakası yoktur. Dördüncü sorunun cevabı C seçeneğidir. Soru beş. Yukarıda tabloda maddenin fiziksel halleri ve bu hallerle ilgili bazı özellikler karışık olarak verilmiştir. Buna göre fiziksel hallerin özelliklerle eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru gösterilmiştir? Pozitif ve negatif yüklerin serbestçe dolaştığı taneciklerden oluşur. Bu ortama maddenin dördüncü hali olan plazmayı ifade eder. Plazma A ile eşleşir. Taneciklerin arasındaki boşluk en fazladır. Katı, sıvı, gaz. Buraya da gaza doğru gidildikçe tanecikler arasındaki boşluk artar. B özelliği gaza aittir. C. Tanecikler arasındaki boşluk yok denecek kadar azdır. Bu durumda C özelliği katıya aittir.
Belirli şekilleri yoktur. Bulundukları kabın doldurduğu kısmının hacimlerini alır. Öyleyse D özelliği sıvıya aittir. bir C, iki D, üç B, dört A. Bunları bir arada bulunduran cevabımız D seçeneğidir. Beşinci sorunun cevabı D seçeneğidir. Yukarıda özellikleri verilen katı türü aşağıdakilerden hangisidir? Erime noktaları yüksektir. Erime noktası yüksek dediğinde metalik ve iyonik katıları almamız gerekir. Katı ve sıvı halde elektrik akımını iletir. İyonik katılar katı halde elektriği iletmezler. Sıvı ya da sulu çözeltileri elektriği iletir. Bu durumda iyonik katıyı da eleriz. Üçüncü öncülde katyonu ile hareketli değerlik elektronlar arasındaki çekim kuvvetiyle oluşur. Metalik bağ elektron denizi dediğimiz değerlik elektronların hareketiyle oluşur. İçerisinde de artı yüklü katyonun elektron denizindeki elektronlarla arasında oluşturduğu elektrostatik çekim kuvvetiyle oluşan katılardır. Altıncı sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Soru yedi. Viskozite ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Sıvıların akmaya karşı gösterdiği direnç viskozitedir. Birinci öncülümüz doğrudur. Viskozite sıcaklıktan ve moleküler arası çekim kuvvetinden etkilenir. Sıcaklık arttıkça viskozite azalır, akışkanlık artar. İkinci öncül doğrudur. Moleküler arası çekim kuvveti arttıkça viskozite artar, akışkanlık azalır. Üçüncü öncülde moleküler arası çekim kuvveti arttıkça viskozite azalır demiş. Bu öncül yanlıştır. Viskozitenin artması beklenir. Yedinci sorunun cevabı B seçeneğidir. Soru sekiz. Saf bir madde hal değiştirdiğinde ortam soğuyor. Buna göre saf maddenin hal değişimi hangileri olabilir? Saf bir madde hal hal değiştirirken ortam soğuduğuna göre öyleyse dışarıdan ısı alıyor demektir. Ortamdan ısı alıyor ve ortamın soğumasına sebep oluyor. Katı sıvı hale geçerken ortamdan ısı alır. Sıvı gaz hale geçerken ortamdan ısı alır. Ya da katı gaz haline geçerken yine ortamdan ısı alır. Endotermik olaylardır. Erime katının sıvıya dönüşmesidir. Kaynama sıvının gaza dönüşmesidir. Süblimleşme katının gaza dönüşmesidir. Bu üç hal içinde ortamdan ısı alınır ve ortam soğur. Sekizinci sorunun cevabı E seçeneğidir.
Soru dokuz. Yukarıda verilen bilgilerden doğru ya da yanlış olanlar tik işaretiyle gösterilmiştir. Buna göre bu bilgilerden kaç tanesinde tik işareti hatasız olarak kullanılmıştır? Amorf katıların belirli bir erime sıcaklığı yoktur. Evet, amorf katıların belirli bir erime sıcaklığı yoktur. Yumuşama sıcaklığı vardır. Bu bilgi doğrudur. Tik doğru yere konulmuştur. Elmas moleküler katıdır. Elmas kovalent katıdır. Tik. Öyleyse bu ifade yanlıştır. Tik doğru yere konulmuştur. Sıvılaştırılmış doğal gaz için L N G kısaltılması kullanılır. Bu ifade doğrudur. Bu yüzden de tik doğru yere konulmuştur. Klimaların soğutma ilkesi gazların genleşme özelliğine bağlı olarak gerçekleşir. Aslında bu ifade doğrudur. Bu yüzden tikin doğru yerde olması gerekir. Ama yanlış kısmına konulduğu için bu tikin konulduğu yer yanlıştır. Havadaki nem, bağıl nem ile hissedilen hava sıcaklığı doğru orantılıdır. Nem arttıkça hissedilen sıcaklık da artar. Bu ifade doğrudur. Öyleyse tik doğru yere konulmuştur. Dokuzuncu sorumuzun cevabı dörttür. Yani D seçeneğidir. Yukarıdaki tabloya göre X, Y, Z saf sıvılarının aynı ortamdaki kaynama noktalarının doğru karşılaştırılması nasıl olmalıdır? Aynı ortamda X ve Y zaten aynı ortamdadır. Dış basınçları her ikisinin de ikidir. Öncelikle bunların kaynama noktalarını bir yazalım. Y büyüktür X'ten. Z dış basıncı bir olduğunda kaynama noktası yüz yirmiymiş. Dış basınç arttırıldığında kaynama noktası da artar. Z'nin dış basıncını ikiye getirirsek eğer kaynama noktası da yüz yirmiden daha fazla olur. Çünkü dış basıncı arttırdığımızda kaynama noktası artar. Z'nin dış basıncı iki olduğunda kaynama noktası yüz yirmiden fazladır. Y'nin yüz yirmidir, X'in de yüzdür. Öyleyse kaynama noktaları sıralaması Z, Y, X şeklindedir. onuncu sorunun cevabı A seçeneğidir. Soru on bir. Isıtılan bir madde için sıvı kütlesi zaman değişim grafiği verilmiştir. Bu grafik ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Başlangıçta ortamda sıvı kütlesi olduğu için A seçeneğinde başlangıçta madde sıvı haldedir. Bu doğru bir ifadedir. Bu sıvının hal değişim grafiğini çizecek olursak sıcaklık, Zaman. Başlangıçta sıvının kütlesinde herhangi bir değişiklik olmadığından dolayı hal değişimi gerçekleşmemiştir. İkinci bölgeye geçtiğinde sıvının kütlesi azaldığı için burada hal değişimi olmuştur. Daha sonra sıvı kütlesi tamamen azaldığından dolayı gaz fazına geçmiştir. Sıvı, gaz, sıvı. Burada sıvının kütlesi azalıyor. Artık şu noktada bitti ve gaz fazına geçti. Buraya kadar olan bölge yukarıdaki tabloda birinci bölge. Şuraya kadar olan bölge sıvının kütlesinin giderek azaldığı ikinci bölgedir. Bu durumda ikinci bölgede potansiyel enerji azalır. Düzensizliğin arttığı yerde, yani sıvıdan gaza geçerken düzensizliğin arttığı yerde potansiyel enerjinin de artması beklenir. Öyleyse B seçeneğinde ikinci bölgede potansiyel enerji azalır ifadesi yanlıştır. C. Birinci bölgede X'in kinetik enerjisi artar. Sıcaklık arttığı için kinetik enerji artar. C seçeneği doğrudur. İkinci bölgede X kaynamaktadır. Evet, sıcaklığın sabit olduğu ikinci bölgede kaynamak, kaynama başlar. İkinci bölgede maddenin düzensizliği artar. Sıvıdan gaza geçiş olduğu için maddenin düzensizliği artar. on birinci sorunun cevabı B seçeneğidir. Yandaki tabloda saf X, Y, Z sıvılarının aynı basınç altındaki kaynama noktaları verilmiştir. Buna göre aynı şartlarda X, Y, Z sıvıları için yargılarından hangileri doğrudur? Öncelikle kaynama noktalarını sıralayalım. Z, Y ve X şeklindedir. Moleküller arası çekim kuvveti ne kadar büyükse kaynama noktası da o kadar büyüktür. Yani kaynama noktasıyla aynı sıralamaya sahiptir. Buhar basıncı ise buhar basıncı ne kadar küçükse sıvımız o kadar hızlı kaynar. Z buhar basıncı küçük olduğu için kaynama noktası büyüktür. Yani kaynama noktasıyla tam tersi sıralamaya sahiptir. Uçuculuk ise buhar basıncı ile aynı sıralamaya sahiptir. Buhar basıncı ne kadar yüksekse o kadar uçucudur. X büyüktür, Y büyüktür, Z. X büyüktür, Y büyüktür, Z. Bu durumda birinci öncülde oda sıcaklığında buhar basıncı en fazla olan X'tir. Buhar basıncı en fazla olan X'tir. Birinci öncülümüz doğrudur.
Uçuculuğu en fazla olan Z'dir. Uçuculuğu en fazla olan X'tir. Z'nin uçuculuğu en azdır. İkinci öncülümüz yanlıştır. Moleküler arası etkileşim en fazla olan Y'dir. Moleküler arası etkileşim en büyük olan Z'dir. Kaynama noktası en yüksek olduğu için. Üçüncü öncülümüz de yanlıştır. on ikinci sorunun cevabı A seçeneğidir. X, Y ve Z maddelerinin bir A T M basıncındaki erime ve kaynama sıcaklıkları yukarıdaki tabloda gösterilmiştir. Buna göre X, Y ve Z maddeleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Oda sıcaklığında Y ve Z sıvı haldedir. Oda sıcaklığı yirmi beş santigrat derecedir. Erime noktasının sol tarafında maddeler katı haldedir. Erime ve kaynama noktaları arasında sıvı, kaynama noktasından sonra gaz halindedir. Y ve Z yirmi beş santigrat dereceyi yerleştirirsek, yirmi beşi buraya yerleştiririm Y için, Z için de yirmi beş dereceyi bu bölgeye yerleştiririz. Bu durumda oda sıcaklığında her ikisi de sıvı haldedir. Birinci öncülümüz doğrudur. yüz yirmi dereceden yüksek sıcaklıklarda homojen karışırlar. üç maddemiz de yüz yirmiden sonrası için gaz halinde olduğu için gaz karışımları homojen karışımlardır. İkinci öncülümüz de doğrudur. Z'nin katı olduğu sıcaklıkta X sıvı halde bulunur. Z'nin katı olduğu sıcaklık beş derecenin altındaki sıcaklıklardır. X'in sıvı halde olabilmesi için otuz dereceden daha üst sıcaklık gerekir. Bu durumda Z'nin katı olduğu sıcaklıkta X'in sıvı olma ihtimali yoktur. Üçüncü öncül yanlıştır. on üçüncü sorunun cevabı B seçeneğidir. Soru on dört. Belirli bir sıcaklıkta havadaki bağıl nem arttıkça değerlerinden hangileri değişebilir? Bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık artar. Bağıl nem arttıkça suyun buharlaşma hızı azalır. Suyun denge buhar basıncının bağıl nemle bir alakası yoktur. Öyleyse on dördüncü sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Soru on beş. Yukarıdaki olay ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Sıvının gaz haline geçmesidir. Suyun su buharı haline geçmesi olayıdır. Bu olay ısı alan bir olaydır. Birinci öncül doğrudur. Buharlaşma olayı gerçekleşmiştir. Bu da doğrudur. üç. Tanecikler arası boşluk artar. Katı, sıvı, gaz. Bu sıralamayla gidildiğinde tanecikler arası boşluk artar. Üçüncü öncül de doğrudur. on beşinci sorunun cevabı E seçeneğidir.
Soru on altı. Aşağıdaki özelliklerden hangisi tüm gazlar için geçerli bir özellik değildir? Gazlar sıkıştırılabilirler. Evet. Isılgenleşme gazlar için ortak özelliktir. Bulunduğu ortama yayılma ortak özelliktir. D seçeneğinde reaksiyon verme. Her gaz reaksiyon verme eğiliminde değildir. Buna en güzel örnek sekiz A grubundaki soy gazlardır. Argon, neon, helyum bunlar reaksiyon verme istekleri oldukça az gazlardır. Öyleyse on altıncı sorunun cevabı D seçeneğidir. Soru on yedi. Havada bulunan azot ve oksijen elementlerinin kaynama sıcaklıkları ve havadaki hacim yüzdeleri tabloda verilmiştir. Hava bir karışımdır. Evet, azot, oksijen ve diğer gazların bulunduğu bir karışımdır. Birinci öncül doğrudur. Havanın büyük bir bölümü azot ve oksijen gazlarından oluşur. Yüzdelerini topladığımız zaman yüzde doksan dokuzluk kısmı azot ve oksijenden oluşur. İkinci öncül de doğrudur. Hava sıvılaştırıldığında ilk elde edilen oksijen gazıdır. Oksijen ve azot gazının kaynama noktalarını karşılaştırdığımızda oksijenin kaynama noktası azotun kaynama noktasından daha yüksektir. Yani ilk kaynayan azottur. Öyleyse tam tersini düşünürsek ilk sıvılaşan da azotun olması gerekir. Bu durumda üçüncü öncül yanlıştır. on yedinci sorunun cevabı C seçeneğidir. Soru on sekiz. Yukarıdaki gazlardan gazların hangileri kuru havanın bileşiminde bulunur? Azot, oksijen ve karbondioksit kuru havanın bileşiminde bulunan gazlardır. on sekizinci sorunun cevabı E seçeneğidir. Soru on dokuz. Yukarıda verilen sıcaklık zaman grafiği verilenlerden hangilerine ait olabilir? bir. Karbondioksit gazı. Karbondioksit gazı dışarıya ısı vererek gaz, sıvı ve katı hale geçebilir. İki yerde hal değişikliği söz konusu. Burada gaz, şurada hal değişikliği var. Gaz, sıvı. Burada sadece sıvı, burada hal değiştirmiş sıvı, katı. Burada ise sadece katı. Bu durumda bu karbondioksit gazı olabilir. Azot ve oksijen gaz karışımları olabilir. Birinci bölgede bu gazlardan bir tanesi sıvılaşır. İkinci bölgede diğeri sıvılaşır. İkinci de olabilir. Demir katısı. Demir katısı katı, sıvı ve gaz fazına geçerken sıcaklığın artması gerekiyor. Dışarıdan sıcaklık ısı almalı ve sıcaklığın artışı söz konusu. Bu durumda üçüncü öncülümüze ait olamaz. on dokuzuncu sorunun cevabı B seçeneğidir.
Soru yirmi. Aşağıda verilen şekillerden hangisi maddenin gaz halini temsil eder? Gazlar bulunduğu kaba homo-, homojen bir şekilde dağılmıştır. Bu durumda yirminin sorunun cevabı B seçeneğidir. Kabın her yerine homojen dağılması beklenir.